Merhabalar arkadaşlar, Çağatay TV'den hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Ghost oynuyoruz 3. bölümle. Hadi bakalım. Rastgele işimiz.
Riley, slow down.
Tamam kaptan, geliyorum, bekle.
Riley, heel.
Burada kalmıştık. Ne avlıyor lan bugün at kafası? Hocam neye avlıyorum? Birisi yok ki. Bak. Aa, sıçtık. Oo, bir dakika, bunlar sürü geldi. X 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 X. Şşş lan. Oğlum bu gitmiyor ha. Oo, Lili baba. Allah. Ağzına bile sıçtım bebeğim. Aferin aferin. Aha. Mermi bitti lan. Geliyor ve gidiyor. Ana. Hoca, ben seni izledim, sen nasıl kurtuldun?
You look lost. We're not lost.
Aynen aynen. Biz böyle bir takım. Vay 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 vay. Şekillere bak, şekillere.
I fired is Charlie.
Yaşak.
One of yours? Yeah. Ajax. All right, we don't have a lot of time. You can stick with us, but you do what I say when I say. Understood?
Anladık. Mermisi bitmiş ya bu silahın. Hocam burada kapı var yine, kırıyoruz mu? Bence kıralım.
Enemy contact ahead.
Tamam. Yalnız giremiyorum ben buradan. Hez bir hallet bakayım. Aferin. Vallahi kapıcı yapacağım ben bu çocuğu ha. Arkasında da pompişi var. O bir dakika, hayırdır, burada mevzu var. Bak ben bunu alayım, siz öbürlerini alın. Hiç beni dinliyorlar mı? Ha şerefsizin dördünü de ben aldım lan. Bomba bitti lan. Köpek köpek köpek. Ha. Ha o hezmiş. Oh. Dur bir dakika, ben şu tabancayı bir değiştirivereyim.
Ya bak bunları siz kullanamazsınız işte. Vereceksin Çağatay babaya ya. Oo, sniper var, alırım.
Change mag.
Bu sniper da güzelmiş lan. Of, headshot. Ayıp ettin ya, biz baba ol sniper'cıyız evde de. 4 tane bombamız oldu, çok güzel.
Keith, take point!
4 bombamız var ve 4. dakikadayız. Şansa bak.
Ajax doesn't have long.
Bölüm bitti lan.
All right, all snipers online.
Evet.
Scan there.
Bu ne?
Eyes on Ajax.
Ne yapacağım hocam?
Keep searching. It's not loaded.
İnsan vuramıyoruz.
12 o'clock. Zoom in.
O şurada bir mevzu var.
Zoom in. That's it. That's our boy.
Eksi. Yavşak. Bu bizim adam herhalde. Bunu kurtaracağız. <laughs> Orta parmak gösteriyor.
They're moving. We should go now.
Siz nah. Nah size sözcük. Yürüyün gidin lan diyor. Oğlum bizim adam iyiymiş lan.
Convoy incoming.
Vay, o nasıl mermi lan öyle? Işıklı mışıklı.
Here they come. Tag the trucks.
Bu ne? Trucks mı? Ha, trucklara bunları yerleştir diyor.
Confirm hit.
Şarjör bitti oğlum. Değiştir değiştir.
Convoy clear.
Dur dur. Sondakine yerleştireceğim ben.
Load out. Back in. Where are you going, Logan?
8 tane yerleştirmiş herif. Bineceğim mi lan? <laughs>
Watch
Tamam tamam.
We're moving Ajax, so our window's closing fast. We'll hit him at home plate and work our way up from there.
Tamam tamam. Anladım hocam, aferin bana.
Approaching gate.
Köpeğin bile Bluetooth kulaklığı var lan. Of of of. Ya hocam. Ver gazı, ver gazı. Ver ver, ben bunları topuklara sıkıyorum, sen merak etme. Açın lan yolu, at kafaları. Hocam yapıştır, ver gazı, ver gazı. Ulan anasını satayım. Vay, bizim köpek en iyisi şey. İkinci silahımız ne? Oo. İyi, bunlar patlıyormuş. Hocam ben bir yana gidiyorum. Ya tamam. Çok pro oynuyorum.
Keep pushing forward! Reinforcements coming in!
Bizon. Bizonu sevmiyorum hocam ben. Oğlum hepiniz mi bizon kullanıyorsunuz? Bunu alırım. Of. Oha babaya bak. Füze atıyor. Al ulan. Sen de al ulan. At kafası. Sen kime füze atıyorsun lan? İç öyle iç. Oo. Bir dakika, o çok kişi geldi. Kim sıkıyor lan bana? Öldüm lan. İlk göz öldüm ha. Oyun başlar başlamaz. Kötünü sıkarım ha. Bombam varmış. Ben niye bomba atmıyorum?
Reinforcements coming in!
Ya gel, yine öleceğim ha.
İki tane de şuraya salla. Bomba bitti. Bom bomba bomba bim bi bom bomba. Ha, şuradakiler sıkıyormuş. Allah. Sen de al lan. Alsana oğlum. Bu boruyu almıyor beyler. Bak bu akıllı çıktı. Neredesin lan? Bir dakika, ben seni göremedim ki. Hoca şöyle bir yere yatarsam bunların kimse beni bulamaz. Ben sana vereceğim boruyu, bekle. Ha, ne oldu? Hiçbiri sabredemiyor ya. Oğlum bel fıtığı varsa askere gelmeyeceksin. Oğlum var ya çok kötü sıkıyorlar yalnız ha. Köpek de hiçbir şeye yaramıyor ki. Oğlum al al. Ben hayatımda bu kadar ölmek isteyen görmedim ya.
Hurry, before more guys get here. Enemy contact! On that walkway! Lay it on 'em! You gotta reach Ajax!
Gel lan gel. Lan ben vurdum ben. İlk ben vurdum. İki defa ölüyorum lan aynı yerde. Salak gibi takılıyoruz. Ah, köpeğe de bomba yağdı orada. Buyurun buyurun, ne istemiştiniz? Senin ben ağzına sıçacağım çocuk bey. Hah, bok yedin sonuçta.
Aha, ne yapıyorsun lan?
Cover, cover! Move! Ajax won't last for us!
Oha oha oha. Kaçamayacaksınız oğlum.
Ajax should be up here.
Ne diyordun hocam?
This should be where they're holding Ajax. Check it out with a remote sniper. Use the remote sniper. Reach on your shot. Where is he?
He, ne oldu? Neye he? Hocam hocam sıkayım mı hocam? Vur de vurayım hocam. Vur de vurayım. Hocam biraz da biz zevkini çıkarmış. Ha.
Where is he? I don't know where he is.
O ne çektin lan? Ha, bıçakmış.
Let's go.
Nana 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 nana. Ne oldu lan at kafası, ne oldu? Anan baban gayinçon.
Use the remote sniper to clear those RPGs.
Evet arkadaşlar, burada isterseniz bölümü bitirmeyelim. Dur. Hadi biraz daha sniper oynayalım, sonra bitiririz. Hani başka sniper yok.
All clear. Stick with Riley. They'll lead us to Ajax.
Evet arkadaşlar, isterseniz burada bölümümüzü bitirmeyelim. Ya adamlar nereye gidiyorsunuz?
Let's go! Reinforcements!
Neyse bunlar gider gidecekleri kadar da. Evet arkadaşlar, isterseniz burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oynayanlar. Abone olmayı unutmayın.